Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün bakalım nasıl bir video çekeceğiz. Sizlere değişik bir video. Oha! Arkadaşlar! Arkadaşlar! Bir kutu düştü önüme. İçinde bir... Ne var bunun? Arkadaşlar bunun içinde ne var acaba? Evet, yorumlara yazabilirsiniz. Bir soru işaretli bir kutu düştü arkadaşlar. Hemen bir açalım mı? Ben de çok merak ediyorum arkadaşlar. Önce bir şöyle sallayayım. Aha, ne var bunun içinde ya? Aç, açım yeri şuradan arkadaşlar. Gerçekten çok merak ediyorum. Açıyorum arkadaşlar. İçinden ne çıkacak hep beraber. Bunlar ne? Arkadaşlar. Arkadaşlar kutu açılışı. İçinden bir tane trafik kafa çıktı. Siren kafa çıktı. Arkadaşlar siren kafa. Oyuncağı. Ateş kafa. İşte ateş kafa. Evet. Bu ne? Oha arkadaşlar, bu televizyon kafa. Evet. Bakalım. Arkadaşlar bok kafaya bakın. Şunun dişlerine bakın. Bok kafa. Işık kafa. Arkadaşlar bu. Bu beş kafalı siren kafa. Bu da tuvalet kafa. Arkadaşlar kutudan inanılmaz karakterler çıktı. Arkadaşlar bakın, bir tane de yeşil Godzilla. Bakın, bakın arkadaşlar, şu Godzilla'lara bakın. Bunlar geldi bir de. Of arkadaşlar, inanamıyorum ya. Gerçekten muhteşem. Süper. Harika. Evet, içinde yeşil Godzilla'lar var. Kırmızı Godzilla'lar var. Burada tam bir challenge olacak. O zaman arkadaşlar hepsini açalım ve challenge'ımıza başlayalım, ne dersiniz? Evet arkadaşlar, yeşil Godzilla. Bakın şu yeşil Godzilla'ya bakın arkadaşlar. Biraz daha yakınlaştırayım ve şunu iyice görün, gerçekten enteresan bir tipi var. İşte yeşil Godzilla arkadaşlar. Godzilla'lardan bakın arkadaşlar. Kırmızı Godzilla'lar, sarı Godzilla ve mavi Godzilla ve diğer Godzilla'nın arkadaşları var arkadaşlar. Evet ve burada bir tane Godzilla'ların yaşadığı kaya var arkadaşlar. Burada da açtım arkadaşlar bütün karakterleri. Bakın televizyon kafa, siren kafa, beş kafalı siren kafa, e, ateş kafa, e, ne bu? Şu ne arkadaşlar? Ha, ışık kafa, e, trafik kafa, bok kafa ve klozet kafa. Evet, Godzilla'nın karşısına önce hangisini çıkarsam? Evet arkadaşlar, Godzilla versus televizyon. Arkadaşlar televizyon kafaya bakın, Godzilla'nın iki misli. İnanılmaz arkadaşlar, şunların boyutuna bakar mısınız ya? Ne kadar büyük. Baksanıza. Aa, aha, aha arkadaşlar şu anda Godzilla'ya dalıyor. Evet, yendi. Evet, televizyon kafa kırmızı Godzilla'yı yendi. Evet, ilk challenge'ımız buydu. Şimdi ikinci challenge'ımız geliyor. Siren kafa, siren kafa versus arkadaşlar. İkinci challenge'ımızda siren kafa versus kim olsun arkadaşlar?
Kırmızı Godzilla. Evet. Siren Kafa versus Kırmızı Godzilla. Bakalım kim yenecek. De de. Arkadaşlar bu da çok büyük. Aha, Godzilla'yı aldı eline attı. Kırmızı Godzilla ne yapıyor? Kırmızı Godzilla geldi. Aa, ısırıyor. Siren Kafa'nın ayağını ısırdı. Ve Siren Kafa'yı yendi. Kırmızı Godzilla yendi. İşte Kırmızı Godzilla, şunun ağzına bakın arkadaşlar. Evet, Kırmızı Godzilla kazandı. Siren Kafa yenildi arkadaşlar. Şimdi burada da Kırmızı Godzilla kazananlar bölümüne geldi. Şurası kazananlar bölümü. Şimdi arkadaşlar e, öbür tarafta da Televizyon Kafa kazandı. İlk kazananlar Televizyon Kafa ve Kırmızı. Evet, şimdi Trafik Kafa versus Trafik Kafa versus Sarı Godzilla. Evet, bakın arkadaşlar buna Sarı Godzilla'yı göstereyim size. İşte Sarı Godzilla. Peki boylarını bir karşılaştıralım arkadaşlar hemen. Boylarını bir karşılaştıralım. Oha! Gene arkadaşlar trafik kafa. Trafik. Arkadaşlar şu trafik kafanın ağzına bakın. Şurada bir ağzı var. Evet, trafik kafa başladı. Trafik kafa şu anda Godzilla'yı sıkıştırdı. Sarı Godzilla da trafik kafayı kuyruk darbeleri yapıyor ve attı aşağı. Sarı Godzilla kazandı arkadaşlar. Sarı Godzilla kazandı. Bu kaybetti. Şimdi sıra Işık Kafa'da. İşte en sevdiğim karakter arkadaşlar. Siz de en sevdiğiniz karakteri yazın. Benim en sevdiğim karakter Işık Kafa. Evet arkadaşlar. Benim en sevdiğim karakter Işık Kafa arkadaşlar. Çünkü gerçekten Işık Kafa karakteri. Ve işte Işık Kafa'nın ışığı. Hayır. Evet, çok, çok kötü bir şey yapıyor bize arkadaşlar. Çok kötü. Tamam Işık Kafa, lütfen kapat artık. Arkadaşlar gördünüz mü Işık Kafa ışığını açınca ne oluyor? Işık Kafa bir daha ışığını açar mısın lütfen bizim için? Oha arkadaşlar, ışığını açınca nasıl oluyor gördünüz mü? Kapat Işık Kafa lütfen kapat. Aa, çok kötü oluyor. Evet arkadaşlar, size söylemiştim en sevdiğim Işık Kafa diye. Şimdi Işık Kafa'nın karşısına Mavi Godzilla geldi. Boylarını bir ölçelim. Mavi Godzilla versus Işık Kafa. Işık Kafa. Of, Işık Kafa ışığıyla Mavi Godzilla'yı mahvetti ve attı. Hala devam ediyor. Işık Kafa'ya bakın, hala aldı onu yerden yere vuruyor. Of of of. Ellerine bakın arkadaşlar, şu Işık Kafa'nın ellerine bakın. Aldı Godzilla'yı ve yere attı ve kazanan Işık Kafa. Evet, aferin Işık Kafa. Kazandı arkadaşlar. Şu anda bakın iki Godzilla, iki tane de e, bizim siren kafalardan kazanan var. Şimdi sıra Bok Kafa'da arkadaşlar. Bok Kafa'ya bakın, şunun uzunluğuna bakın. Evet, Bok Kafa kendini koydu arkadaşlar. Bok Kafa versus Sarı Godzilla geliyor yine. Bok Kafa versus Sarı Godzilla. Of, birbirlerine girişiyorlar. Bok Kafa versus Sarı Godzilla neler oluyor? Bok Kafa geldi. Hop. Uf. Oha, platformu göçerttiler. Godzilla ne yapıyor öyle? Godzilla kayboldu. Aha, arkadan giriyor arkadaşlar. Bakın arkadan geldi, saklandı. Saklandı. Arıyor, her yere bakıyor. Göremiyor arkadaşlar. Bakın bakıyor bakıyor. Aa, gördü. Gördü, orada bir savaş oluyor arkadaşlar. Gördü ve onu yendi. Bok Kafa kazandı. Şimdi Klozet Kafa versus Uçan Godzilla.
Aa, uçan Godzilla'ya bakın. Uçan Godzilla. Aha, uçan Godzilla yendi arkadaşlar. Evet, kazanan uçan Godzilla oldu. Şimdi Ateş Kafa versus Ateş Kafa versus kim olsun? Yine kırmızı Godzilla olsun arkadaşlar. İkinci kırmızı Godzilla versus Ateş Kafa. Aha, Godzilla ne yapıyor? Gitti. Kayayı aldı ve eziyor kayayla. Oha, Ateş Kafayı ezdi. Godzilla kay kayayla kazandı arkadaşlar. Evet, kazandı. Kazanan Godzilla. Şimdi son. Evet, şimdi beş kafalı. Bakayım. Yok, altı kafalı siren kafa versus versus mavi. Mavi Godzilla. E şimdi ne olacak bakacağız. Ha! Aa, Godzilla'lar bastırıyor arkadaşlar. Godzilla geldi. Kuyruk kuyruk darbesi atıyor. Aha, ne yapıyor? Kuyruk darbesi. Onu attı ve kazanan Godzilla. Şimdi bakalım kaç tane? üç tane kazanan siren kafa var. Bunlar da üç kazanan kazananlardan bir tanesi ışık kafa. Bir tanesi kim bu? Işık kafa, bok kafa ve televizyon kafa. üç tane bunlarda var. Diğer kazananlar kim bakalım? Mavi Godzilla bir. Kırmızı Godzilla iki. Uçan Godzilla arkadaşlar işte üç. Kanatlı Godzilla. Sarı Godzilla dört. Ve bir tane daha kırmızı Godzilla var beş. Evet, kazananlar Godzilla ve arkadaşlar arkadaşlar. Burada bakın üç tanesi kazandı. Burada beş tanesi kazandı. Kazanan Godzilla'lar. Evet, bir kere daha görmüş olduk arkadaşlar. Gerçekten hangisi daha güçlü diye merak ediyorduk. Bugün kesin olarak bu sorular cevaplarını buldu. Şunlara bakın arkadaşlar, kaç taneler. Ama şey sahnesi çok iyiydi arkadaşlar. Godzilla'nın bir tanesi kaya attı ya bunlara. Çok fenaydı arkadaşlar. Bir dahaki videoya kadar görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.